Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizleri maddi manevi sayısız nimetlerle donatan yüce dinimiz İslam'a ve aziz milletimize hizmet etme şerefini, hacılarımıza rehberlik ve tebliğ görevini bizlere lütfeden Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. İnsanlara hakkı hakikati tebliğ eden bütün peygamberlere ve Kur'an-ı Kerim'i yaşanan bir hayata dönüştürerek bize en güzel örnekliği gösteren sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Hac İslam'ın en kapsamlı ibadetlerinden biridir. Hac, yürekleri Allah ve Resulü'nün sevgisiyle yanıp tutuşan müminler için mübarek bir yolculuktur. Hac yolculuğu müminler için özlemlerin en büyüğü, yolculukların en hayırlısı, kavuşmaların en heyecanlısıdır. Hac bir mekteptir. Hac yolculuğu bir eğitim sürecidir. Mali ve bedeni boyutlara sahip olması hasebiyle diğer ibadetlerden ayrılan ve birçok hikmeti içinde barındıran hac ibadeti, İslam'ın temel ilke ve değerlerini hem teorik hem de pratik olarak öğreten bir okuldur. Bizlere bir takım semboller üzerinden yaratılış gayesini, kulluk bilincini, insani değerleri, güzel ahlakı öğretmektedir. Bugün maalesef maddi hazların öne çıkarıldığı, manevi değerlerin ötekileştirildiği, kişisel arzu ve isteklerin hayatın odağına yerleştirildiği bir çağa tanıklık ediyoruz. Böyle bir çağda hac ibadeti insanı merkeze alan değerleriyle ayrı bir önem kazanmaktadır. Hacı adaylarımızı kutsal topraklara götürüp ibadetlerini yaptırdıktan sonra selametle geri getirmek hem büyük bir tecrübe ve özveri hem de büyük bir organizasyon gerektiriyor. Çok şükür başkanlığımız hac organizasyonu hususunda İslam ülkelerine örnek bir teşkilattır. Yıllar geçtikçe kendimizi yeniliyoruz. Her sene bir önceki yıla göre daha iyi hizmet üretmeye gayret ediyoruz.
Karşılaşılması muhtemel maşakkatlerin hafifletilmesi ve hacılarımızın ibadetin manevi hazzını doyasıya yaşamaları için hizmet kalitesini ve standardını her yıl daha ileri seviyeye taşımanın gayreti içerisinde oluyoruz değerli hocalarım. İnşallah bu yılda on binlerce vatandaşımızı, yani 85 bin diyelim artık, 85 bin vatandaşımızı, kardeşimizi en güzel şekilde Beytullah'la, Arafat'la, Ravza'yla buluşturmak için büyük bir özveriyle son hazırlıkları yapıyoruz. Başta Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz olmak üzere ibadet şuuruyla hizmet eden bütün kardeşlerimize, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Kafile başkanı samimi ilişkiler kurabilen kişidir. Dedim ya, rastlantıyla orada değilsiniz, rastgele orada değilsiniz. Güçlü bir iletişimcidir. Sorumluluğunda bulunanları en doğru şekilde yönetebilen iyi bir idarecidir kafile başkanı. Haccı aynı zamanda irşada dönüştüren bir tebliğcidir kafile başkanı. En önemlisi de Rahman'ın misafirlerine hizmet etmekten şeref duyan bir gönül insanıdır kafile başkanı. Başkanlık olarak hac ibadeti süresince iki şeye çok büyük önem veriyoruz. Bunlardan birincisi, haccın her bir menasikinin hakkıyla ve eksiksiz yerine getirilmesidir. Bizler hacılarımıza haccın her bir menasikini en güzel şekilde yaptırmak ve bunların ifade ettiği mana ve hikmetleri en iyi şekilde kavratmakla mesulüz. İkincisi, hac menasikinin arkasındaki anlam ve hikmetlerinin idrak edilmesidir. Yani irşat vazifesidir. Hac ibadetinin hikmet boyutunu, her sembolün arkasındaki büyük anlamı, kafilemizdeki her kardeşimize mutlaka anlatmalıyız. Haccın nasıl bir davet olduğunu, bu davete icabetin ne demek olduğunu ve nasıl olması gerektiğini onlara bizim çok iyi bir şekilde izah etmemiz lazım. Bu duygu ve düşüncelerle siz değerli kafile başkanlarımızın yürüteceği hizmetlerin kolay ve bereketli geçmesini, Emek ve gayretlerinizin salih amel olarak Rabbimiz katında en güzel şekilde karşılık bulmasını temenni ediyorum. Hac yolculuğunuzu bütün vatandaşlarımızla beraber sağlık ve afiyet içerisinde geçirmenizi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim yar yardımcınız olsun. Yapmış olduğumuz bu müzakere, bu seminer, bu eğitim hayırlı olsun, bereketli olsun, hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun değerli hocalar.